Üstü kapalı bir çalışmamız vardı ama tabii bu çalışma kelimesini artık anlamakta şöyle zorlanıyor. Yani neye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? Tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte tren biletleri, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet demiryollarından %10 kadar bir indirim, belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10 1350 lira yapabilir miyiz? <clears throat> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabii şey, işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından 2 taksit değil de acaba 3 taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde karşılanacak talepler. Talep de değil de yapılacak işte tiyatro, sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor, ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarım ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim ya da ne kadar seyahat edebiliyorum, nereye binebiliyorum. Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Yani bunlar emekli için çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler, ücret beklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığımız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte açlık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adaylar için. Acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşıyla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylığı alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. 3 ayrı dönemden: 2000 öncesi, 2008 öncesi, 2008 sonrası diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle 2000 sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabii ne var mesela? Aylık bağlama oranları var. Buna siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 günüm var, çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil, ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığımı ne yapar? Yani bu yazacaksın.
Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmiyor, borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz.
Hı hı.
İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var borçlanabileceğiniz sıra. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz. 90 bu de aylığa katkısı sizin artı 900 TL. 900 lira aylığınız artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık, 20 olması da 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız bakın ama tarihlere bakın, 2000 öncesi olacak. Borçlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandınız, o zaman tavan düşük. 195 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1850 lira artı alırsınız. Yani 17 bin alacakken aslında 18.850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Sonra diyorum, ayırıyor musunuz bunu? Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını artırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı, hızlıca onu söyleyeyim ben size.
Tamam.
Bu tablo eğer 2007 olsaydı, yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık, 2007-2008 arasında borçlansaydık, aynı kişi o dönemi borçlansaydı ne ödeyecekti? Yine 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada 400 lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim.
Ha, çok ulaşmıştı çünkü hesaplama, o yüzden mi?
Evet, hesaplama tekniğiyle ilgili 400 lira.
Tamam.
Tavandan yatırayım ben bütün primlerimi tavandan 750 bin lira, 749 bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor.
Evet.
Ama 3 bin lira maaşı artacak, değer mi? Değmiyor. Yani şöyle, maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek. Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız. Üstü kapalı bir çalışmamız vardı ama tabii bu çalışma kelimesini artık Anlamakta şöyle zorlanıyor. Yani neye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? Tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte tren biletleri, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet demiryollarından %10 kadar bir indirim, belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10 1350 lira yapabilir miyiz? <clears throat> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabii şey, işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından 2 taksit değil de acaba 3 taksit olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde karşılanacak talepler. Talepte değil de yapılacak işte tiyatro, sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti, öğrencim var okulda okuyor, ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim ya da ne kadar seyahat edebiliyorum, nereye binebiliyorum. Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Yani bunlar emekli için çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler, ücret beklentisi olduğu için bu kızdırıyor. Tabii bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığınız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. İşte açlık sınırının neredeyse yarısına gelecek yıl sonu itibariyle bir emekli aylığını görmekteyiz. Yani çünkü emeklilerken diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adaylar için. Acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşıyla karşılaşmak istemiyorum, ne yapabilirim? Acaba bir oynama yapabilir miyim, ne yaparım düşüncesi var. Tabii burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylığı alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. 3 ayrı dönemden: 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle 2000 sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabii ne var mesela? Aylık bağlama oranları var. Buna siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 günüm var, çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil, ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığımı ne yapar? Yani bu yazacaksın. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmiyor, borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997 işe girdiniz. İşe giriş.
1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var borçlanabileceğiniz sıra. Normal şartlarda bugün emeklilik talebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Asgariden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz. 90 bu de aylığa katkısı sizin artı 900 TL. 900 lira aylığınızı artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık, 20 olması da 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız bakın ama tarihlere bakın, 2000 öncesi olacak. Borçlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlandınız, o zaman tavan düşük. 195 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1850 lira artı alırsınız. Yani 17 bin alacakken aslında 18.850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Sonra diyorum, ben bunu öneriyorum.
Ayırıyor musunuz bunu?
Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını artırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı, hızlıca onu söyleyeyim ben size.
Tamam.
Bu tablo eğer 2007 olsaydı, yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık, 2007-2008 arasında borçlansaydık, aynı kişi o dönemi borçlansaydı ne ödeyecekti? Yine 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse maaşı burada 400 lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim.
Ha, çok yaşmıştı çünkü hesaplama, o yüzden mi?
Evet, hesaplama tekniğiyle ilgili 400 lira.
Tamam.
Tavandan yatırayım ben bütün primlerimi tavandan 750 bin lira, 749 bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor.
Evet.
Ama 3 bin lira maaşı artacak, değer mi? Değmiyor. Yani şöyle, maaşınız 3 bin lira 18'den 21'e gelecek.
Ha.
Ama siz 750 bin lira keş yatıracaksınız.